Türk Tabipler Birliği temsilcisi arkadaşımıza konuşmayı vermek istedik. Metehan Akbulut arkadaşımız, lütfen buyurun. Ben on beşinci dakikada önünüze işaret koyuyorum. Ondan sonra iki dakika eklemiş oluyorum. Ona özen gösterilirse belki soru ve katkılara da olanak tanımış oluruz. Buyurun, teşekkürler.
Değerli dostlar, hepinizi Türk Tabipleri Birliği adına saygıyla, sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Bu etkinliği gerçekleştiren Fişek Enstitüsü, Çalışan Çocuklar Vakfı ve Mülkiyeliler Birliği başta olmak üzere emeği geçenlere ve katılan sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bu vesileyle bir kez daha Nusret, Kurtan ve Gürhan Fişek hocalarımızı saygı ve özlemle anıyorum. Ne güzel toplantımızı on iki Haziran Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü'nde gerçekleştiriyoruz. Çocuk işçiliğini hep birlikte birçok yönleriyle ele alacağız ve yok edilmesi için neler yapabileceğimizi konuşacağız ve belki de bir yol haritasını hep birlikte çıkaracağız. Toplantının başarılı geçmesini ve mücadelemize katkı sunmasını istiyorum. Ben de bu arada kendimi tanıtayım. Metehan Akbulut, otuz iki yıllık hekimim. Antalya'da yaşıyorum. Ama toplantıya işçi sağlığı ve iş yeri hekimliği alanında çalışıyorum. Türk Tabipleri Birliği İşçi Sağlığı ve İş Yeri Hekimliği kolundaki görevim nedeniyle katılıyorum. Şimdi Türk Tabipleri Birliği'ne gönderilen e, çağrı metninde bize konu başlığı olarak çocuk işçilerin bedensel ve ruhsal gelişimi başlığı verilmişti. Bunun üzerine konuşmanın e, güçlükleri olsa da bu çerçevede e, bazı e, konulara vurgu yapmak istiyorum. Öncelikle vurgulamak isterim ki çocuk işçilerin sağlık durumlarını, bedensel, ruhsal gelişimlerini e, çok net, somut verilerle ve istatistiki bilgilerle e, ortaya koyabilmemiz mümkün değil. Bu mümkün de olmuyor çünkü hepinizin bildiği gibi çocuk e, işçilerin büyük bir çoğunluğu ülkemizde de tüm dünyada da kayıt dışı çalıştırılıyorlar. Dolayısıyla bırakınız sağlıkları, bedensel, ruhsal gelişimlerini, yaralanma, sakatlanma, hatta işçi cinayetlerinde e, kurban gitmeleri, bu bile çoğu kez istatistiklere yansımıyor ve işle, işçilikle ilgili e, verilere geçmiyor. Diğer bir konu e, bu iste, şeyle ilgili çocuk işçiliğiyle sağlık arasındaki ilişkinin dinamik doğası. Neyi kastediyorum? Sağlık daha çok bugünümüze ait bir kavram olduğu gibi aynı zamanda geçmişimizle de doğrudan ilintili. Yani geçmiş yaşantımız bugünkü sağlığımızda doğrudan etkiliyor ve yine hepinizin bildiği gibi çalışan işçilerin, çalışan çocukların, işçi çocukların büyük bir çoğunluğu, hemen hemen hepsi yoksul aile çocukları ve yoksulluk da sağlığın temel belirleyenlerinden. Eğer yoksulsanız iyi beslenemiyorsunuz, sağlıklı bir çevrede oturamıyorsunuz. Dolayısıyla zaten bedensel, ruhsal gelişiminiz, zihinsel gelişiminiz, sosyal gelişiminiz de iyi olmuyor. Dolayısıyla E, sağ, e, bu verileri çok net ortaya koyamıyoruz. Ama tüm bunlara rağmen yapılan çalışmalar, saha araştırmaları şuna bizi gösteriyor, bize şunu gösteriyor ki kesinlikle çocuk işçiliği bedensel, ruhsal, zihinsel ve sosyal açıdan kesinlikle zararlı. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Örneğin e, ülkemizde yapılan kapsamlı bir araştırma var bununla ilgili. Aynı yaş grubunda, aynı sosyoekonomik düzeye sahip çocuklarla çalıştırılmayan, çalışmayan çocuklar arasında bir araştırma yapılıyor. Oldukça geniş kapsamlı bir araştırma ve bu araştırma neticesinde çırak olarak çalıştırılan çocukların beden boy olarak iki nokta dokuz santim, yani yaklaşık üç santim daha kısa oldukları, vücut ağırlığı olarak da bir nokta altı kilogram daha düşük ağırlığa sahip oldukları açığa çıkıyor çok net olarak. Yine e, dar ve orta gelirli ülkelerde yapılan sistematik bir derleme var. Çocuklarda, çocuk işçilerde bedensel ve ruhsal gelişimle ilgili. Burada da çok net olarak çocuklarda bedensel sorunların, bedensel ve e, gelişmelerin yanında ruhsal sorunların olduğu ve bir takım davranış bozuklukları olduğu çok net olarak görülmüş. E, ulaşılan bu sonuçlar bile bize çocuk işçiliğinin hemen ortadan kaldırılması ile ilgili aslında e, çok net bilgiler veriyor. Bir başka dikkat çekmek istediğim konu, belki de en çok e, tartışılan konulardan biri, ağır işler, hafif işler meselesi. Hani ağır işlerde çocuk işçilerin çalış, çocuk işçilerin çalışmasına hemen hemen herkes karşı ve e, bunun yasaklanmasını istiyor ama konu hafif işler olduğunda bir kafa karışıklığı var. Hafif işlerde çalışmanın çocuk bedensel, ruhsal gelişimine ya da sağlığına bir zararı olmadığı, hatta yararı olduğunu ileri sürenler var. Ama yapılan bütün araştırmalar bize şunu gösteriyor ki ağır ya da hafif hiç fark etmez. Sonuçta çocukların çalıştırılması bedensel, ruhsal ve davranışsal bir takım bozukluklara ve yetersizliklere yol açıyor. Bunu şunun için söylüyorum, temel biyolojik nedenlerle bile çocukların çalıştırılması asla kabul edilemez. Çünkü her şeyden önce çocuklar basit olarak küçük yetişkinler değiller. Yani fizyolojik yapıları, fiziksel yapıları, ruhsal yapıları çok farklı, henüz gelişiyor. Üstelik e, kültürel algılamaları da öyle. Küçük yetişkinler olmadığını söyledim. E, bunu şunun için, yani sadece büyümeyi işte hücrelerin ya da dokuların çoğalması olarak algılamamak gerekiyor. Bunların hepsinin sağlıklı bir biçimde ve sistemlerin sağlıklı ve koordineli bir biçimde gelişmesi olarak algılamak gerekiyor. Biraz daha somut konuşacak olursak bedensel açıdan baktığımızda örneğin çocukların derileri daha ince.
Daha ince olduğu için zehirli maddeleri daha kolay emiyor vücutları. Aynı şekilde çocuklar daha hızlı ve daha derin nefes aldıkları için havadaki tozları, zararlı maddeleri daha fazla soluyorlar. Yine çocukların deri yüzeyleri geniş ve yine sık nefes aldıkları için su kayıpları daha fazla. Yine çocuklar e, hormonal sistemleri büyüme için çok önemli. Henüz gelişmediği için vücuda aldıkları bu e, zararlıları kolay kolay atamıyorlar. Aynı şekilde başta hani civa ve kurşun olmak üzere ağır metaller daha çok emiliyor. Çocuklara daha çok zarar veriyor. Çocukların ısı e, merkezleri, denge merkezleri yeterince gelişmediği için sıcağa ve soğuğa karşı daha duyarlılar. E, Bunlar yanında uyku mesela çocuklar için çok önemli. Uyku e, gelişimleri açısından oldukça önemli. Ruhsal açıdan baktığımızda da aynı şeyler söz konusu. Yani çocuklar ruhsal açıdan daha duyarlı ve daha kırılganlar. Dolayısıyla okul çağı ve ergenlik gelişimi özel bir dönem. Benliğin oluşması, akranlarıyla özdeşimin kurulması, e, mental birikimin yapıldığı bir dönem. Böyle bir dönemde siz çocukları bir de çalıştırırsanız o iş ortamı, çalışmanın zorlukları, erişkin baskısı, zorbalık vesaire, istismar çocukların ruhsal e, olarak da etkiliyor ve bir takım davranış sorunlarına da yol açıyor. Dolayısıyla çocuk işçiliğinin biz bir an önce sonlandırılması gerektiği konusunda e, çok net olarak düşüncelerimizi söylüyoruz. Bir de tabii bunları tek tek detaylandırabiliriz ama e, çocuk işçiliği dediğimiz alanları ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Başkan da açılış konuşmasında söyledi. Hani göçmen, mülteci çocuklar ayrı, kağıt toplayanlar, atık toplayanlar, tarımda çalışanlar, seks işçiliğinde çalıştırılanlar, bütün bunların hepsinin apayrı bedensel, ruhsal e, ve e, bir takım sorunlara ve geriliklere yol açtığı konusunda hiçbir tereddüt yok. Örneğin biraz önce saydığım en basitinden uykuyu ele alalım. Hani uykusuzluk biz erişkinler için de dikkat dağınıklığına, yorgunluğa vesaire yol açabilir. Dolayısıyla bir takım kazalara yol açabilir. Bu çocuklar için de geçerli ama çocuklar için aynı zamanda uyku gelişimleri, yani zihinsel e, gelişimleri, ruhsal gelişimleri için de çok önemli. Büyümeleri için de çok önemli, sağlıklı gelişimleri için önemli. Eğer çocuk uyuyamıyorsa zaten sağlıklı gelişemiyor demektir. Bunun hani hafif işte çalışması ya da ağır işte çalışması diye bir şey söz konusu değil. Ya da sokaktaki çalış, sokakta çalıştırılan çocuklardan bahsettik. Şimdi sokakta çalıştırılan çocuklar bir süre sonra ne yazık ki sokakta yaşamaya başlıyorlar. Sokakta zaten sokağın getirdiği bir takım tehlikeler var. Bir süre sonra bunların bir kısmı Uyuşturucu ya da uçucu madde kullanıyor. Hani ben bir yanlış anlaşılma olmasın, sokakta çalışan tüm çocukların, çalıştırılan tüm çocukların uyuşturucu kullandığını, uçucu madde kullandığını söylemek istemiyorum. Özellikle atık toplayıcıları ile ilgili böyle bir algı var. Ama uyuşturucu da zaten başlı başına bir sorun, sağlık sorunu. Yoksul aile çocuğu çalıştırılmaya başlanıyor. Sağlığı zaten gelişimi sorunlu, bir de üstüne uyuşturucu kullanıyor ve bu uyuşturucu kullanımıyla da daha başka sağlık sorunları da beraberinde geliyor. Şimdi çocuk niye uyuşturucu kullanıyor? Çünkü sokaklar tehlikeli, şiddetle başa çıkması gerekiyor. Utanma duygusundan uzaklaşması gerekiyor. Şiddete dayanması, daha dayanıklı olmayı hissediyor. Dolayısıyla kendisini uyuşturucuya bırakıyor. Şimdi bir kez daha hani söylüyorum, çocuk derken işte çocuk işçiliği derken fiziksel, ruhsal yönden e, gelişimini tamamlamamış insanlardan söz ediyoruz. Çocuk işçisi derken de biraz önce de söyledim. Hani cam silmeden mendil satmaya, seks işçiliğinde çalıştırılmadan tarımda sanayiye çalıştırılmaya kadar bir alanı kastediyoruz. E, sadece tabii sorun şey de değil, e, bedensel, ruhsal gelişimleri de değil, aynı zamanda çocukların tehlike bilinci yeterince gelişmediği için ve deneyim azlığı nedeniyle erişkinlere göre daha çok iş kazasına, yaralanmalara da uğruyorlar. Hatta işçi cinayetlerine kurban gidiyorlar. Ee, küçük yetişkin olmalarına rağmen bir önemli mesele de bu. Ee, erişkinler zaten ortamların tüm erişkinlere göre tasarlanmış durumda. Ee, yani işte tezgahlardan oturduğumuz te, e, sandal, oturduğu sandalyeye kadar erişkinlere göre tasarlanmış. Dolayısıyla çocuk buraya uyum sağlayamıyor. Ya da kullandığı, işte çalışırken kullandığı basit bir kürekten, ne bileyim bir e, penseye, çekice kadar bütün bunlar çocuklar için tasarlanmış değil. Dolayısıyla bunlar da ergonomik bir takım sağlık sorunlarına ve gelişme geriliklerine yol açıyor. Yine aynı şekilde büyük bir kısmı kayıt dışı çalıştırılıyor. İşçi sağlığı ve güvenliği önlemleri alınmadığı için zaten bizim kişisel koruyucu donanım dediğimiz çalışanlar için işte eldivendi, maskeydi, gözlüktü ya da kemerdi, bütün bunlar da çocuklara uygun değil. Bütün bunlar hem çocuklarda işçi kaza, işçi cinayetleri, yaralanmalarına, sakatlanmalarına yol açıyor, hem de gelişimlerini büyük oranda etkiliyor. Şimdi dolayısıyla ben asıl kritik soruların çocuklar neden işçi olmamalı, çocuklar nerede ve hangi koşullarda çalıştırılıyor meselesi olduğuna vurgu yapmak istiyorum. Bu sorulara vereceğimiz yanıtlar çok önemli. Çocuk işçiliği dediğimiz şey sonuçta Ağır ya da hafif, bunu özellikle vurguluyorum. Çocuğu çocukluğunu yaşamaktan alıkoyan, potansiyelini ve saygınlığını azaltan, fiziksel ve zihinsel gelişimi açısından zararlı işler. Dolayısıyla çocuk işçiliği kesinlikle kabul edilemez ve yasaklanmalıdır. Ne yapmalıyız meselesini belki birazdan konuşacağız ama zamanım olduğu için birkaç dakika belirtmek isterim. Bir yandan bizler çocuk işçiliğini yaratan yapısal etmenlerin tamamen ortadan kaldırılması için mücadele ederken, diğer yandan da mevcut çalıştırılan çocukların sağlıklarını korumak için bir takım adımlar atmalıyız. Duyarlılığı, farkındalığı artırmalıyız. Ne güzel, hani bugün bu toplantı hani sadece bir güne de sığmamalı. Bu gibi toplantıları, bilgilendirmeleri artırmalıyız. Dolayısıyla bir kez daha Fişek Enstitüsü'ne ve Mülkiyeliler Birliği'ne teşekkür ediyorum. Bir başka vurgulamak istediğim konu da çocuk işçiliğinin toplumsal olarak eşitsizliklerin yeniden üretilmesine yol açtığını asla gözden kaçırmamalıyız. İşsizlik, yoksulluk, göç, tabii kayıt dışılık, tabii tüm bunlar çocuk işçiliğini artıran nedenler ama asıl olarak sermayenin de bu alana ilgisi olduğunu ve buna göz yumulduğunu, dolayısıyla sorunun, çocuk işçiliği sorunun aslında sınıfsal bir mesele olduğunu da hiçbir zaman gözden kaçırmadan mücadelemizi yükseltmeliyiz. Yani bu olguları, bu sorunları işte hani benim, bizim açımızdan sağlık meselesiyle var eden şey kapitalist üretim biçimi ve onun ortaya çıkarmış olduğu eşitsizlikler. Dolayısıyla çocuk işçiliğiyle mücadele, doğrudan yapacağımız mücadele aynı zamanda kapitalist, emperyalist sisteme karşı da bir mücadeleyi içermelidir. Burada bitireyim. Sabrınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok dakik bir sunum oldu. on beş dakika, iki dakika notuna gerek olmadan çok sağ olun.
Sonra kullanayım hocam. Ben zaman.
Sonra kullanırsınız. Evet, bolca kullanabilirsiniz.